Ee, Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Sayın Kayahan Çetin bu kez stüdyo, daha doğrusu Skype konuğumuz, Skype üzerinden bağlantı kur. Ee, Sayın Çetin, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar Serkan Bey. Bütün Ulusal Kanal izleyicilerine iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi tabii evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, konuklarımız ve konular çok olunca şöyle birkaç dakikada olsa sizi bekletmiş olduk. E, bunun için de özür dileriz tabii ki Sayın Çetin.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkürler. Şimdi çok konu başlığı var. E, bu anlamda e, sizinle daha önce de yayınlar gerçekleştirmiştik. Çok önemli de e, bu anlamda faydalanmıştık, bilgilenmiştik. Önce şimdi günlerdir konuşulan İmamoğlu Akşener konusunu, daha doğrusu Akşener darbesini bir konuşalım. Ne oldu, ne bitti? Yani biz bir anda böyle kendimizi e, Ekrem İmamoğlu'nun mağdur olduğu havaya e, sokmuş olduk. Yani mağduriyet mi var ya da mağdur olma e, zorunluluğu mu var? Nasıl değerlendiriyorsun Sayın Çetin? Ne söylersiniz?
Ee, şimdi aslında olay çok net. Ee, Sayın Akşener e, bu siyasi şov esnasında e, bir cümle kurmuştu. O da e, çok konuşuldu. E, bu şarkı burada bitmez dedi. E, şimdi biz o Akşener'in e, burada bitmez dediği şarkıyı aslında gayet iyi biliyoruz. O şarkının çok bayat bir nakaratı var. Onu sürekli tekrarlayıp duruyorlar. E, dün yapılan o e, şov gösterisinde de o nakaratı aslında tekrarladılar. Nedir o nakarat? Demirtaş'a özgürlük. Teröristlerin, terör suçu işleyenlerin yerine atanan kayyumlara karşı mücadele, kayyumlara hayır. Ve Amerika'nın, Batı'nın bütün dayatmalarına tam ve eksiksiz bir bağlılık. Sürekli bu nakaratı söyleyerek Türkiye'nin önüne e, çıkıyorlar. Bu şarkı artık bitmiş bir şarkı. Bu şarkının Türkiye'de bir geleceği yok. Bu ezberlerin, bu Amerikancılığın Türkiye'de artık bir geleceği kalmadı. Çünkü biz yıllardır e, bize dayatılan bu ezberlerle bölünme, parçalanma tehlikesi yaşadık. İşsiz kaldık, borçlu kaldık. Bunların hepsi yıllardır sürdürülen bu e, Amerikancı sistem siyasetinin bir... Şimdi var bu cephede, bu siyasetlerde, bu şarkıda ne var? Bölünme var, P K K, H D P var, e, birbirimize düşmek var, kargaşalara sürüklenmek var, dostlarımızla, komşularımızla nifak var, ayrılıklar var ve yanı başımızdaki silahlı tehditlere karşı teslim olmak var. K Y K ile devletten temizlenmiş teröristlerin devlete yeniden yerleştirilmesi planı var. Amerika'dan, İngiltere'den kirli para bulmak için, sıcak para e, Türkiye'ye yeniden bağlamak için onların her türlü dayatmasına boyun eğmek var. Üretime, istihdama, e, yönelik yıkım var. Bu e, e, önümüze konuyor. E, burada aynı zamanda kimler var? A B D dışişlerinden e, kaçak, Türkiye'den kaçmış Fethullahçılara kadar bütün Atlantik Batı basınından P K K'nın memuru Selahattin Demirtaş'a kadar herkes de burada birleşmiş durumda. Bunu e, çok net şekilde görüyoruz. Ve e, şu da önemli bir mesele. E, Türkiye'de Türkiye'ye bir yozlaşmayı, çürümeyi dayattıkları gibi aynı zamanda artık e, kendi yöntemleri de e, çürümüş. Bunu görüyoruz. Ne yapıyorlar? Birbirlerine karşı ayak oyunları, tezgahlar, e, komplolar ve e, burada görülen çok net mahkemenin verdiği karar üzerinden e, bir İmamoğlu Akşener e, ortaklığıyla bir proje devreye sokuldu. Bir ayak oyunu devreye sokuldu. Ve bu ayak oyunuyla e, Altılı Masa'nın esas Amerikancısı, e, Gladyocusu Meral Akşener, e, Amerika'nın zaten uzun bir süredir o e, Chatham House'larda, efendim büyükelçilerle e, yaptığı gizli görüşmelerde, e, Washington Post'larda, e, Batı basınının her yerinde ve A B D derin devletinin raporlarında, o Rand Corporation e, raporlarında parlattığı, Erdoğan'a karşı en kuvvetli aday olarak gördüğü İmamoğlu'nu öne çıkardı, İmamoğlu'nu getirdi. Akşener İmamoğlu ortak projesi masanın, altılı masanın önüne koydu ve Kemal Kılıçdaroğlu'na da dirseği atmış oldu.
Evet.
Sonrasında da bütün Atlantik ve Amerikan basını onu allamaya, pullamaya başladı. Yani Amerika kendi adayını e, böylelikle ilan etmiş oldu aslında.
Evet, peki e, Sayın Çetin, e, tabii tüm bu tiyatro e, çok net bir şekilde e, ortadayken şimdi baktığınızda halk sizce, yani halkın hani bu tablo karşısında size göre yani nasıl bir bakış açısı var? Yani vatandaş ne diyor? Ya kardeşim tamam, hani sen bu mağduriyete oynuyorsun, işte bu tiyatroyu gerçekleştirdin. İşte Saraçhane'de e, sözde insanları, vatandaşları, İstanbul'ları oraya toplamaya çalıştın ama yani benim ne dediğim önemli e, diyor mudur? Ya da bu anlamda ben kimi tercih edeceğimi, kime oy kullanacağımı iyi bilirim diye e, bu anlamda İmamoğlu'na taraf oluyor mudur?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, sürekli şöyle bir şey söyleniyor biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu siyaseten düşmüş durumdaydı, popülaritesi azalmıştı. E, işte yeniden onu e, kahraman yaptılar. Şimdi bizim milletimizin, bizim vatandaşımızın ucuz kahramanlıklarla hiçbir zaman kandıramaz kimse.
Evet.
Çünkü bizim tarihimiz zaten kahramanlıklar destanı. Bize öyle Amerika'dan ithal, e, ayak oyunlarıyla, komplolarla Amerika'nın adayı olmaya çalışan insanlar e, kahraman diye gösterilemez. Şimdi e, millet İmamoğlu'nun üstünü niye çizmişti bu söyleme? Yaptığı faaliyetler sebebiyle onun P K K H D P'li ortaklığı, batıcılığı, Amerikancılığı ve e, kendi görevi dışında her türlü göreve böyle talip olması sebebiyle çizmişti. Şimdi ne yapacak? Şimdi yapacağı şey farklı bir şey mi olacak? Hayır, yine aynı faaliyetleri sürdürecek. Şimdi dün Ali Babacan öyle bir konuşma yaptı ki aslında e, bu miting esnasında altılı masanın bütün seceresini, bütün kimliğini ortaya döktü. Orada sadece Demirtaş güzellemeleri, e, kayyum e, uygulamasına yönelik düşmanlık değil. Aynı zamanda şunu bile söyledi. Halide Ediplere zulmedenler tarihin tozlu sayfalarına gömüldü dedi. Kime hedef aldı burada? Atatürk'e hedef aldı. Halide Ediplerin Batı yanlısı çizgisiyle kim mücadele etmişti? Atatürk. Yani tarihin tozlu sayfasında kalacak bir şey varsa eğer o da Ali Babacanların e, batıcılığıdır.
Evet.
Şimdi Babacan'a kızan milliyetçi, e, vatansever hassasiyete sahip e, vatandaşlarımız var. Ali Babacan'a kızıyorlar. Niye böyle bir şey e, çıktı söyledi orada diye. Allah hiç kızacak bir şey yok. Oradaki mitingin yapılma nedeni olan şahıs Ekrem İmamoğlu daha görevini alır almaz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alır almaz gidip kayyumlara karşı H D P'ye desteğe koşmadı mı? Pervin Buldanlarla beraber çiçek dikmedi mi? Her fırsatta orayı e, ve o merkezi H D P'yi getirip e, kendi cephesinin tam merkezine koymaya çalışmadı mı? Yani bu e, siyaset, bu program, yani Amerika'nın paket programı e, bu masanın, altılı masanın bütün üyelerinin ve başta da bugün Amerika'nın önümüze sivrilterek koyduğu İmamoğlu'nun e, programıdır. Bunun yanında e, şöyle bir projede e, yürütülüyor. Devlet kurumlarına yönelik, e, yargıya yönelik bir güvensizlik e, yaymak. Bu da aslında o e, Türkiye'yi kargaşalara itme e, planının bir e, parçası. Buna da izin veremeyiz. Şimdi burada kamu görevlilerine yönelik bir hakaret var mı? Var. O zaman bunun bir cezası da var. O cezanın alt sınırı, üst sınırı bu e, yargının, mahkemenin e, karar vereceği bir olaydır.
Evet.
Zaten yargı süreci de devam ediyor. Bir şey kesinleşmiş de değil. E, burada esas odaklanmamız gereken, görmemiz gereken şey yargıdan çıkması beklenen bu karara karşı ilmek ilmek planlanmış bir e, proje oldu. Bir Gladio Amerika projesi oldu. Esas bunu görmek lazım.
Evet. Peki şimdi son bir soru yönelteceğim. Ee, Sayın Çetin, birkaç dakikamız var. Bu arada onu özellikle belirtmek isterim. Birkaç dakikada e, bu soru cevaplanır mı onu da bilmiyorum işin açıkçası ama ben yine de sormak istiyorum. Şimdi E, dün akşamki Saraçhane konuşmasına baktığınızda hem Kılıçdaroğlu'nun hem İmamoğlu'nun şimdi sanki böyle birbirleriyle bir restleşme, hani böyle gizli bir restleşme durumu söz konusuydu. İşte İmamoğlu'na baktığınızda işte seksen beş milyonun işte beni kucakladığını, buna benzer söylemleri, zira İYİ Parti Genel Başkanı Akşener, Akşener'in de buna benzer yine ifadeleri vardı. Ama Kılıçdaroğlu'na baktığınızda işte on altı milyonun belediye başkanı, yani sanki İmamoğlu'nu belediye başkanında e, sürekli görmek gibi bir e, düşünce. İşte diğer taraftan da e, işte hem İYİ Parti'den hem de bizzat İmamoğlu'ndan seksen beş milyon kendisini kucakladığı gibi bir ima söz konusu. Yani bir gizli atışma durumu vardı gibi. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz? Yani siyasette tabii ki yer yer atışmalar olur ama özellikle altılı masa bu noktada dağılıyor mu yoksa başka bir yere doğru mu evriliyor? Ne dersiniz?
Şimdi ben kısaca şöyle söyleyeyim. Ee, Amerika kendi krizini, kendisindeki e, aday belirleme krizini çözdüğünü sanıyor. Ama aslında çok daha büyük hesaplaşmalar, çok daha büyük krizler ve çok daha büyük kavgalar önümüzdeki dönemde bu e, altılı masa içerisinde olacak. Bu gözüküyor. Yani e, bu kavgalar, bu ayak oyunları, komplolar önümüzdeki dönemde artacak. Amerika'nın cephesindeki kriz derinleşecek. Bunu e, şimdiden görebiliyoruz. Ben şuna değinmek istiyorum ayrı, ayrıca. E, burada, yani bu tabloda gençliğe dair hiçbir şey yok. Şimdi biz ne diyoruz, bunlar ne diyor? E, şu meclisteki bütçe görevini alalım iki hafta önceki.
Evet.
E, bu ikisi bence bağlantılı çünkü. Orada poker oynayan milletvekilleri, uyuyanlar, hakaretler, küfürler, P K K'nın vekilleri çıktı, propaganda yaptılar. Şimdi gençler ne diyor? Türkiye'nin geleceği olan gençler, biz diplomalı işsizlik istemiyoruz, istihdam istiyoruz. Ee, ülkenin dört bir yanındaki terör bitsin istiyoruz. Ee, silahlı tehditlere karşı dik duralım istiyoruz. Nitelikli eğitim istiyoruz. Mesleğimizi yapmak istiyoruz. Parasız eğitim istiyoruz. Yani gençliğin talepleri bunlar. Peki bunların bir kere konuşulduğunu gördük mü o meclisteki tartışmalarda? Atışmalar, kavgalar, küfürler, e, hakaretler, ayak oyunları böyle bir iklim oluşturmuş durumda. Yani o meclisteki tabloyla bu Amerika'nın adayını ilan etme şovu, komplosu aslında birbirini tamamlayan bir tablo. Sistem her yanından dökülüyor.
Çürümüş bir siyasi düzen var. Bu düzen her yanından dökülüyor. Bu hiçbir yerde de ayakta kalamaz. Bunu çok net şekilde görüyoruz. Gençliğin talepleri, milletin talepleri önümüzdeki dönemde kendine yeni bir yol açmak durumunda. Üreten, bağımsız Türkiye'den yana yeni bir yol e, açacağız. E, burada da gençlik üzerine düşen görevi hem iki bin yirmi üçte hem sonrasında yapacak. Çünkü başka bir yol gözükmüyor. E, bizim Atatürk'ün bağımsız üreten Türkiye'sinin yolunu e, burada kendimiz açmamız e, gerekiyor.
Evet, o zaman bir iki dakikayla o yol hangi yol e, Sayın Çetin?
O yol şöyle, şimdi Türkiye'de en büyük sorunlardan bir tanesi üretim ve istihdam. E, gençliğin en büyük sorunu işsizlik. E, eğitimini aldığı mesleği yapamayan e, milyonlarca arkadaşımız, genç arkadaşımız var. Ve aynı zamanda bu üretim ve istihdam odaklı bir ekonomiyi kurarken, bütün gençlere iş verirken, e, o asgari ücret tartışmaları yapılıyor bugün, rakam tartışmaları, şu kadar verelim, şu kadar daha ekleyelim falan. Türkiye'nin çözümü buradan geçmiyor. Önce işsize iş vereceğiz. Herkese evine ekmek götürebileceği bir iş sağlayacak bir üretim atağına, halkçı, devletçi, kamucu bir e, ekonomik düzene ihtiyacımız var. Bununla beraber e, Türkiye'ye yönelik tehditler, dışarıdan gelebilecek komplolar önümüzdeki dönemde daha çok gündeme gelecek. Çünkü Türkiye'nin zayıf karnını arıyor Amerika ve iki bin yirmi üç seçimlerinde kadar Türkiye'de bir kaos, kargaşa e, provasını mutlaka deneyeceğini de buradan görüyoruz. Buraya karşı, bu tehdide karşı dostlarımızla birleşmek, e, komşularımızla beraber dimdik durmak ve bu silahlı tehdide karşı onu caydıracak bir kuvveti oluşturmak bugün önümüzdeki en önemli gündemler. E, yani çok kısa ve öz şekli Bağımsız ve Üreten Türkiye programı bugün Türkiye'nin önünde. Bu da bu siyasi şovlarda, ayak oyunlarına değil, meclisin gençleşeceği, gençlerin meclise gireceği ve aynı zamanda bu programın mecliste temsil edileceği bir e, gelecekle ancak mümkün olabilir.
Evet, peki e, Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan Çetin, çok teşekkür ediyoruz.